Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 14 bir kit solar robot, yani bir kit de 14 robot diyor. Solar diyor. Güneş enerjili diyor. Şurada robot, o kalkamadı. Robotlarımızın şekilleri var. Şöyle 3 tane denizde giden model var. Öbürleri karada gidiyor. İçini bir açalım. Parçaları bu şekilde. Sonra burada şurada güneş paneli var. Birkaç poşet var. Birkaç da çark. Oo. Kullanma kılavuzu geldi. Şöyle bir kalınlığı var. Ve Çince galiba bu. Bundan da kağıt çıktı. Bu reklam ya. Şimdi şunu bir açalım. Evet arkadaşlar, bugün robotumuzun motor kısmını yapacağız. Şu motoru harekete geçiren şey, lambayla yapalım dedik. Delirdi. <laughs> Boyuna göre aslında güçlü gibi. Ama bilemiyorum. Şu temeli oluşturacağımız kısım. Şu parçayı en dipteki yuvarlağa koyuyoruz. Kırmızı çarkı onun üstüne yerleştiriyoruz. Yeşili de yandaki demire yaptıktan sonra bu parçanın kısa olan ucu kırmızı ve en alta koyduğumuz siyah parçadan geçiyor. Geçtikten sonra motorumuzun çalıştıran kısmını yerleştiriyoruz. Bu da bence gereksiz bir şey ama bunu da takıyoruz. Taktıktan sonra bir deniyoruz. Oldu. Bayağı da iyi çalışıyor da sesli gibi. Size şuradan mantığını göstereyim. Motor kırmızıyı döndürüyor. Kırmızı yeşil döndürüyor. Yeşil beyazı döndürüyor. Evet.